Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle tanıtım videosu yapıyoruz.
Bugün sizlerle aynen. Ee, arkadaşlar ilk ben böyle yirmi liralık bir top aldım. Göstereyim. Evde oynayacağım bunu. Gördüğünüz gibi top. Ee, kramponumu da e, burada.
Ee,
Ee, arkadaşlar bir dakika, ben bir şey hazırlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi e, benim kramponum Nike, gördüğünüz gibi.
evet arkadaşlar.
Açıyorum. Açıyorum. Aç. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Diyoruz.
Aç.
Tık.
Açtım. Evet.
Evet böyle arkadaşlar, dişli Nike bir kramponu var.
Böyle arkadaşlar.
Güzel bir krampon.
Yani. Şimdi arkadaşlar ben
Halı sahalarda giymelik için.
şey arkadaşlar
Evet arkadaşlar, dişlileri de böyle.
evet, böyle bu da bizim e, topumuz. E, ama senin top sektirme rekorun kaç?
Benim kırk beş.
Benim beş.
E, fark etmez ya, ama ben de bu topla çok yapamam. Deneyeyim mi?
Benim beş.
Ya yapamadım, bekle. bir, iki, üç, dört.
dört.
dört oldu. Oğlum ben bu topla çok yapamıyorum.
bir, iki. Allah.
Kendi topumla yapıyorum niyeyse.
bir. Dur dur.
iki.
Dur dur bir dakika. bir, iki. Allah.
Bekle.
Allah belanı.
Lan arkadaşlar biz top sektiremiyoruz ama e, güzel top oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız.
Top gitti.
Ee, bu videomuzun da bence sonuna gelelim. Çünkü biz şimdi Apo'la
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve bildirimleri açmayı, yorumlarda kalk, kalp atmayı unutmayın.
maç oynayacağız. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.